Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böğürtlen reçelinin tarifini vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu bildiğimiz dikenlerin ucunda topladığımız böğürtlenlerden değil arkadaşlar. Böyle kırlarda falan toplarız ya hani, onlardan değil arkadaşlar. Bu benim bahçemde özel yetiştirdiğim e, bir böğürtlen, ahududu gibi ama e, bunlar çok daha iri, siyah dut şeklinde kocaman oluyorlar arkadaşlar. Tarif etmeme de çok gerek yok. Görüyorsunuz şu anda topluyorum. Bunlardan reçel yapacağım. İşin açıkçası ben bunu denemek amaçlı yaptım. Ee, nasıl olur acaba diye düşündüm. Lezzeti bize uyar mı, damak zevkimize e, uyar mı uymaz mı bilemedim. Ama şimdi o kadar pişmanım ki keşke daha önceden de yapsaymışım dedim. Ben bu böğürtlenimi geçen sene diktim, yetiştirdim. Bu sene de yemeye başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kasecik, şu an büyük bir kase elimdeki ama küçük bir kase dolusu topladım, yıkadım, hemen süzdürdüm, bir yere aktardım arkadaşlar. Tenceremize öncelikle üç su bardağı, iki yüz milimlik su bardağı şekerimizi ve aynı bardakla da şu an bir buçuk görüyorsunuz ama ben onun üstünü tamamladım. iki su bardağı da su ilave yapıyoruz. Öncelikle şekerimizi karıştırarak bir güzel eritiyoruz. Sonra altını açıp kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Kaynamaya başlarken içine bir tane aroma versin diye çubuk tarçın attım ben. İnanın çok da güzel yakıştı arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bunları ihmal etmeyin derim. yedi sekiz damla kadar limon damlattım. Şerbetimiz iyice kaynadı ve hemen böğürtlenlerimi attım. Böğürtlenlerin içinde kırmızıları da var arkadaşlar. Neden? Biraz daha ekşilik aroması versin diye ben özellikle topladım, attım arkadaşlar içine. Ve çok da güzel oldu. İyi bir fikir olduğunu düşünüyorum ben. Çok karıştırmıyoruz reçelimizi. Çünkü dağılmasını istemiyoruz. Zaten önceden de kaynattığımız şerbetimiz hemen hemen kıvama gelmişti. Gördüğünüz gibi hemen köpürmeye başladı. Bakın kendinden de geçti böğürtlenlerimiz. Ee, çok fazla kaynatmıyoruz. Bir on dakika yeterli gibi, hatta belki de on beş dakika. Nasıl anlarız olduğunu gördüğünüz gibi kaşıktaki son damlalar e, yavaşça düşmeye başlayınca reçelimiz oldu demektir. Ve bu reçelimizi şimdi olduğunu düşündüğümüz reçelimizi kavanozumuza sıcak sıcak aktarıyoruz arkadaşlar. Ve sıcak sıcak reçelimizin ağzını hemen kapatıp saracağız.
Ve bu reçelimizi istediğimiz zaman, istediğimiz sene, istediğimiz zaman şekilde açabiliriz arkadaşlar. Hiç korkmayın, yıllarca durabilir, hiçbir şey olmaz. Ters çeviriyoruz ve sıkıca örtüp en az bir altı saat bekletiyoruz arkadaşlar. Tamamen soğuduktan sonra dilediğimiz rafa kaldırabiliriz. Buraya kadar beni dinlediyseniz beni YouTube'dan da, Instagram'dan da, TikTok'tan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. YouTube kanalıma da abone olup bana destek olursanız çok ama çok memnun kalırım arkadaşlar. Ve reçelimin olmuş halini de paylaşıyorum sizlerle. Gördüğünüz gibi kıvamı, rengi ve lezzeti, keşke lezzetini de size tattırabilsem. Evet, şu an kırmızı olanını alıyorum. Ne kadar güzel görünüyor, parlak parlak. Tam ağzınıza layık bir reçel olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Özellikle hafif ekşimsi reçelleri seven arkadaşlar için e, bu bence çok ama çok lezzetli bir reçel olur arkadaşlar. Ve şimdi tadım testine geçiyorum ben. Gördüğünüz gibi rengi harika. Evet arkadaşlar, ben bugün bu reçeli yaptım ve sizlerle de paylaşmak istedim. Bir sonraki tarifimde sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.